Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle beraber su kovası çekiyoruz.
Ben soru soruyorum. Evet, su kovası. Ben soru soruyorum. Nisa bilemezse kafası suya giriyor arkadaşlar.
Arkadaşlar burada 30 abone olmuşuz. Lütfen azıcık daha yukarı çıkalım. Şu binanın en üst katına bayağı büyük.
Bayağı. Şöyle çıkalım.
Ay küçükmüş.
Evet arkadaşlar.
Sonlu zaten orada.
O zaman hadi ilk sorumuza geçelim.
Evet arkadaşlar.
İlk sorumuz Nisa, benim en sevdiğim içecek su dışında.
Ben şunu takayım, üstüm ıslanmasın. Senin su dışında bence Ice tea.
10 saniyen var. 10, 9, 8, 7. Çok güzel bir şekilde ayran. Her şeyin yanında onu içerim.
Evet, bu.
Benim Blackpink'ten en sevmediğim kişi.
Jennie'yi seviyorsun, Lisa seviyorsun. Rosa'yı seviyorsun.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ya bir dakika, adlarını unuttum. Lisa, Jennie, Rose. Neydi? Jisoo.
Şaka şaka.
Lisa.
Jennie.
Bana Jennie'yi seviyorum dedi.
Demedim. Evet arkadaşlar.
Dedim.
Sıradaki sorumuz en sevdiğim yemek.
En sevdiğin yemek ne ya? <laughs> En sevdiğin yemek?
Nisa <laughs> yok öyle.
Börek.
Mantı.
Olamaz, bunu sordun ama. Önce de sordu bunu. Ben nasıl aklımda?
<laughs> Evet.
Dün mantı yedik bir de.
<laughs> Evet, sıradaki sorumuza geçelim mi? Geçelim.
Dün de soğuk suyu.
Benim <laughs> en sevmediğim
Başta
<laughs> en sevmediğim oy. Benim en sevmediğim renk.
En sevmediğin renk? Siyah seviyor. Beyaz da seviyor.
10, 9, 8, 7.
Mor pembe.
Hiçbir rengi sevmiyorum değil. Her şeyi seviyorum. Her rengi.
Ama o zaman ya niye saçımı öne alıyorsun?
Hiçbiri de yiyebilirdim.
Ne yapıyorsun bezi ben?
Hiho. Evet arkadaşlar, şimdiki sorumuza geçelim. Nisa
Susadım.
benim en sevdiğim şey deniz mi havuz mu?
Senin en sevdiğin şey tabii ki de deniz, bunu biliyorum.
Aferin. Peki ben
Sen
soruyorum. Öğretmen mi olmak isterim yoksa Pilot mu?
Tabii ki de öğretmenle pilot arasında öğretmen... Aa!
<laughs>
Ablam doktor olmak istiyor ama yani ne diyeyim?
İkisi arasında.
İkisi arasında ben öğretmen veya pilot.
Bana ne? Hoppalamaç. Peki peki gel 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 gel.
Peki peki.
Nana'yı mı severim, Selena'yı mı?
Selena. Nana.
<laughs> Peki. Ben papatyayı mı daha çok severim, gülü mü?
<laughs> Lan gözüm açamadım.
Papatyayı mı daha çok severim, gülü mü?
Papatya.
Aferin. Hı.
Saçı ya ne saçı ben
Patates kızartmasını mı daha çok severim, köfte mi?
Köfte.
Aferin. Oturmak istiyorum. Yani zor bir şey olsun. Ha. Pizzayı mı severim, hamburgeri mi?
Pizza.
Tavuk burger. <laughs> Peki.
Ay tavuk gibi ses çıktı. Allah'ım.
Peki. Son iki soru.
Bari
Soruyorum.
bakın.
Donatı mı severim yoksa <laughs> donatı mı severim yoksa çikolata topunu mu? Ya İzmir bombası mı, donatı mı severim?
İzmir bombası.
Aferin.
<laughs> Batırmaya çalışıyor, arkadan basıyor.
<laughs> Son sorumuz da ben <laughs> son sorumuz.
Ne komik çekiyorsun.
Ben doğada kamp mı yapmak isterim yoksa evde çadır kurup oturmak mı?
Doğada kamp yapmak istersin.
Emin misin?
Çok eminim.
Yanlış olabilir.
Bana ne? Bana ne?
Doğada kamp yapmak. Allah belanı. <laughs> Her yere su sıçradı.
Bum yaptın. Her yer mi? Ha.
Arkadaşlar son sorumuz.
Söyle çabuk.
Nisa. Ben denizde yanar mıyım, soyulur muyum?
Üstüm. İkisi de.
Hangisi, bir tane seç en çok?
En çok yanarsın.
Yanınca soyulurum ama en çok yanarım, doğru.
Tamam arkadaşlar, görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı,
Ya ben derim yorum yapabilirsiniz de atamayın.
<laughs>
<laughs>
bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Görüşürüz.